Hepinize merhabalar efendim. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Kovulma adlı bir oyun oynayacağız. Age of History iki dışında uzun bir süreden sonra farklı bir oyun çekmek istedim. Beğenirsem serisini de yapabilirim belki. Pek zannetmesem de. Bir ilk bakış olsun istedim. Hazırsanız başlayalım. Kovulma diye bir oyun. Oyunun Türkçe dil desteği de var. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Oyuna başla diyelim. Sonunda Kore'ye geldim. Hep burada çalışmayı hayal etmiştim. Çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım diyor. Birinci şirketle şirkette iş görüşmesi yapıyor ve bakalım başarılı olabilecek miyiz derken. Evet, başarısız olduk. Zorunlu istifalar böyle oluyormuş. İşte bir, bir nedenden kovulabiliyormuşuz. Bakalım. yüzde sıfırda yüzde on beşe çıktı şimdi iş bulma oranımız. Bakalım iş bulabilecek miyiz <laughs> bölümün başında. İlginç. Galiba oyunun dediğinin tam tersi olacak. Yani kovulma oyununda da ama habire kovulacağız. Görünüşe göre. Oyunun başına falan habire kovulacağız. İkinci şirkette deneyelim bakalım. Başarılı olabilecek miyiz? Ee, pek zannetmiyorum. yüzde on beş şansla kim iş bulmuş abi? Kim başarır? İş görüşmesinde başarısız oldun. Evet. yüzde otuz şansımız oldu. Şansımız arttı. İpuçları veriyor burada. Evet. Üçüncü şirket. Deniyoruz bakalım bir şeyler. Yine başarısız olduk. Sırada dördüncü şirket. Bakalım kaçıncı şirkette iş bulabileceğiz. Evet. Dördüncü şirket. Hadi bakalım. Görüşmede gördüğünüz gibi dördüncü şirkette iş bulabildik. Dört müydü? Dört, evet. Dördüncü şirkette iş bulduk. Hayretler olsun. Bakalım nasıl bir şeymiş. Biri sana iş verdiği zaman direkt git diyor. Peki. Al işte. Hocam bir işi bitirmeden diğerini veriyorsunuz ama. Ver. Onu da ver. He. Ver, ben zaten en altta stajyerim ya ben, aynen. Ben üniversite öğrencisiyim. Staj yapıyorum falan. Hani dayayın bana işleri. Şirkette en az en alt kademede olursak böyle olur. Maaş alıyor muyuz ya? Para alıyor muyuz? Aha. Kovulduk. Neden kovulduk bu sefer? Hay aksi. Belgeye fazladan bir sıfır eklemiş.
Kritik bir hata yaptığın için kovuldun. Lan ne güzel iş bulmuştuk ya. Hayatta kalma şansı yüzde doksandan yüzde doksan beşe çıkmış. Peki. Lan bana şey de vermiyorlar. Kovulduğun zaman işte ve para da vermiyorlar üstüne üstlük. Stajyer olduğum için. İlginç. Ne yapacağız bakalım. Beşinci şirket galiba. Bakalım. Bunlar da bizi işe almadı. Peki devam edelim. Böyle böyle iş bulacağız ya. Lan nasıl yanlışlıkla sıfır eklersin? Nasıl öyle bir hata yaptın sen? Gerçi acemi bizim karakter, ondan da olabilir. Altıncı şirketteyiz, evet, gördüğünüz gibi. Hazırsanız başlayalım. Bakalım, deneyelim. <laughs> Altı tane şirket değiştirdik abi. Alıştım artık. Şaşırmıyorum. Gördüğünüz gibi yine başarısız olduk. Ya bir dördüncü şirkette tutturduk. Dört müydü? Dörtte tutturduk, evet. Demin tutturduk, sonra başarısız olduk arka arkaya. Gördüğünüz gibi. Evet, yedinci şirketteyiz. Hadi bakalım. İş tutturabilecek miyiz? Yaşasın. Yedinci şirkette işe başlıyorum. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Bak gözünü seveyim, bir hata yapma. Gözünü seveyim. Bu neymiş? Kitaplık gibi bir şey bu. Koleksiyonmuş. Pozisyon var. Bir de niye kovuldum kısmı var. Gördüğünüz gibi kovulduğumuz şeyleri gösteriyor burada herhalde. Aynen. Şu ana kadar iki tane kovulma şekli açmışız. Bir de bir sürü farklı şekilde kovulma mı var? Gördüğünüz gibi bir sürü kovulma şekli var. İlginç. Pozisyonlar, bir de bunların pozisyonları var. Böyle zamanla yükseleceğiz herhalde. Tabii yükselebilirsek. Nasıl yükseleceksek artık bilmiyorum. Ek, ek iş. Ek iş için de reklam izle diyor. Peki. Oyunun başına belki işimize yarayabilir bu ek işler. Bilmiyorum. Yani reklam izleyerek bir şeyler kazanabilirsiniz ama öyle de iş fazla mı kolay olur bilmiyorum. Kaç tane? İki tane iş verdi arka arkaya. Aman bir de bir yavaş bir yavaş derken niye kovulduk şimdi? İş kalmamış mı? No more jobs diyor. İş kalmamış. No more work. Daha fazla iş yapıl-, yapılacak iş kalmadığı için kovuldum. Çok saçma bir kovulma nedeni. Allah Allah. Koskoca şirkette yapılacak iş mi kalmadı? Kore lan burası. Hani küçük bir yer olsa neyse de.
Neyse artık geçiyorum artık oraları, böyle okumak istemiyorum bu yazıları. Alıştık artık. sekizinci şirket. Yine iş bulduk bakalım. Ya ulan iş bulması bu kadar zorsa bir de terfi etmesi ne kadar zordur aslında ya. Ama ne kadar zahmetli bir şey. Neyse. Ver iş. Ver, ben çalışacağım. Evet. Üçüncü şeyi de açtık. Üçüncü kovulma nedenini de açtık. bir, üç ve on üçüncü kovulma nedenlerini açtık. Acaba hepsini açınca ne olacak? Şuradan bakalım. Terfi şansını arttırıyormuş. İlginç. Ne alakalı? Daha çok kovulma şekli açınca ne kadar farklı şekilde kovulursam o kadar çok terfi etme oranım artıyor. Saçma mı diyeyim, ne bileyim. Saçma geldi açıkçası. Bu arada kimsenin yanında telefon yokken sadece benim masamda telefon olması. İlginç. Ver işi, ver ver ver. Ver zaten. <laughs> Ben. Neymiş böyle ya? Ne garip bir oyunmuş. Çabuk bir işi bitir bari. Oho. P Y ne? Patron yardımcısı mı? Müdür var. Şu G M'ler ne, hiçbir fikrim yok. Oo, bir de arkada yağmur yağıyor. Yağmur mu kar mı? Amma iş dayadınız. Şuna bak, dağ gibi oldu işler. Bakayım bir. Buradan geliştirme yapabiliyoruz herhalde. Evet, geliştirme. Çalışma desek mesela beş yüz istiyor. Abi şaka mısın sen? Çalışma hızını arttırmak için beş yüz istiyor. Kovuldum. Bu sefer niçin kovuldum acaba? E, o kadar iş veriyorsunuz, ondan sonra iş kalmadı diye kovuluyorum. Ne kadar saçma bir iş ya. Ne kadar saçma bir şey bu ya. O kadar iş verin, ondan sonra aa iş kalmamış. Ne kadar saçma bir iş ya. Neyse. Evet, herkesin farklı farklı bir işi var. Benim şu an işim yok. İş vermiyorlar şu an bana. Evet. Görev vermiyorlar daha doğrusu. Dakika bir gol bir kovulduk ya. Hay senin sıfırına ekstra sıfır atmış yine. Yanlış yazmış belgeyi. Ama ilk belgeden yanlış mı yapar insan? Bu kadar da yaptın ya işte yanlışı. İkinci yanlış oldu bak. Yapma. Etme, gözünü seveyim. Ver. Alacağım şimdi, bekle.
Bir de her zaman güler yüzlüyüz gördüğünüz gibi. Hep gülüyoruz. Kovulsak da gülüyoruz, kovulmasak da gülüyoruz. Ne kadar güzel. Ne kadar da mutlu bir insan portresi bu. Aa, canımız gidiyor. Üzerimize tıklarsak daha hızlı iş yapabiliyoruz ama canımız gidiyor. Ne diyor? Ne diyor? Ben hayallerimin peşinden koşar, koşarken Tanrı'ya beni açlıktan kıvrandırmadığı için şükrettim. Peki ya sen? Senin bir hayalin var mı? Var. Patron olacağım falan. Terfi şansı üç arttı. Terfi alana kadar maaş yok diyor. Yani para vermeyecek. Terfi alana kadar. Yani şu bar dolana kadar para vermeyecek. Gördüğünüz gibi şu otuzluk var galiba. Terfi diyor çünkü orada. Peki. Terfi alana kadar maaş yok. Ne kadar berbat bir şey. Son on sekiz parayla geçinmeye çalışıyorum. Kıt kanaat geçiniyorum. Telaş zamanı. Patron başı geldiği zaman hmm. Peki. Herkes bir anda iş veriyor. Ama ben burada fazla iş almayı düşünmüyorum. Heh, bu kadar yeter ya. Daha fazlasında gözüm yok. Hatta hiç mi almasaydım? Lan bu kadar işte kaldıracak bir şeyimiz yok ki. Şuna bak. Dağ gibi oldu işler. Hızlı bitir bari de. Hmm. Aa, telaş zamanında hızlı şey yapabilirdim. Belki canımız gitmez telaş zamanında. Neyse, denemedim onu. elli canla başlıyoruz. Sağlıkla pardon. Evet. Acaba sağlığımı sona kadar indirip hasta mı olsam? Ne yapsam? Ya, terfi ettirmezse bir dahaki şirkette öyle yaparım. Sonuna kadar canımı harcarım. Sağlığımı harcarım. Ne istiyorsun? Fındıkları tabakla götür diyelim. Arkadaşım daha fazla iş vermeyin. Zaten yük. Şuna bak, zaten hayvan gibi iş oldu. Bu ne böyle?
Hayda, canım bitti oldu. Şuna bak cana. Cana bak cana. Aa, öldüm. Ölmedim. Terfi değerlendiriliyor diyor. Vermeyecek. Aa, verdi. Ama canım bitti. Bir saniye. <laughs> Aa, terfi aldım. Bak sen şu işe. Terfi ettirildim. Hayretler olsun. Gördüğünüz gibi terfi aldık. İlginç. Evet, video kaç dakika oldu bir bakayım ona. Birazdan. Evet, bu şekilde bir oyun göstermiş oldum size. Aa, kovuldum mu? Sağlık bitti. Çalışamayacak kadar yorgun, kadar hasta. Peki beş yüz dolar aldık en azından. Tazminatımı verdi. Tazminat x iki alırsanız peki. Hayır. Tazminat x iki alırsanız. Evet, dokuzuncu şirket. Aa, pardon, on birinci şirket. dokuz. Benim aklım hala orada kalmış. Şirket sayamadım ki artık. İş görüşmesinde yine başarısız olduk. Evet, on birinci şirkette de başarısız olduk. Bakalım on ikiye geldik. Hadi bakalım, bu sefer başaracağız artık. İnanıyorum. Şu an kaç paramız var bakalım. beş yüz yirmi sekiz paramız var. Peki. Aa, niye kovuldummuş bu? Kovulma şeklini açmış olduk. Peki. Terfi şansım şu an yüzde bir artıyor. Peki. Bu şekilde bir terfi oranımız var. yüzde on üç. Tamamlamışım peki. E şimdi ben bir saniye çalışma hızını arttırabilir miyim? Arttırabilirim. Evet. Çalışma hızını arttırdım. Artık daha hızlı çalışacağım. Ve bu da biz, beni geliştirmiş olacak. Bir saniye, pozisyona bakmak istiyorum ben açıkçası. Pozisyon, ikinci pozisyon neymiş? Sözleşmeli personel. Üçüncüsü tam zamanlı. Sonra müdür yardımcısı. Ardından müdür. Sonra genel müdür vekili. Sonra genel müdür, ardından yönetici, ardından idari yönetici. Ardından kıdemli idari yönetici ve patron yardımcısı, ardından patron var. Sonra beleşçi var. Beleşçi, melek, şeytan.
Ve yan meslek kralı diyor. Böyle rütbeler varmış. Peki. İş vermiyorsunuz ama iş yok. Evet. Efendim biz yavaştan videoyu burada bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Gayet güzel, gayet eğlenceli bir oyun. Tam vakit geçirmelik bir oyun aslında. Açıkçası. İş verip durmayın lan. Yeter. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.